İskender şimdi Friglerin efsanevi başkenti Polatlı yakınlarındaki Gordion üzerine yürüdü. Krallar gizliden gizliye hep birbirlerini kıskanırlar, imrenirler. Daha büyüğünü başarmak ve daha da meşhur olmak için can atarlar. Denebilir ki bu durum imparatorlukların büyümesinde ve çok daha fazla kan dökülmesinde etken olmuştur. İskender'in niyeti, Frig kralı Gordios ve oğlu Midas'ın sarayının yer aldığı Akropolis'i ele geçirmek, orada yer aldığı söylenen arabaya bağlı, modern zamanlarda halkın uydurarak kör düğüm dediği esrarengiz Gordion düğümüne bakmak ve çözmeyi denemekti. Efsanevi Gordion düğümünü çözmesi için fazlaca nedenleri vardı. Çünkü efsane, bu düğümü çözen kralın tüm Asya'ya hükmedeceği kehanetinde bulunuyordu. Gordion'da yaşayan Gordios isimli bir köylü vardı. Fakir bir köylüydü ve bir çift öküz, biraz tarlası dışında malı mülkü yoktu. Öküzlerden birini sabana koşup küçücük arazisini ekip biçiyor, diğerini ise karnısına koşuyordu. Bir keresinde çift sürerken bir kartal uçtu geldi ve tam da boyunduruğun üzerine kondu. Ve Gordios boyunduruğun kayışını çözünceye kadar orada kaldı. Adam hayretler içinde kalmıştı. Kahinlere ne anlama geldiğini sormak üzere yola döküldü. Yolda su taşıyan bir kıza denk geldi. Kıza yaşadığı olayı anlattı. Kız bir kahindi ve adama hemen geri dönüp Kral Zeus'a adak sunmasını söyledi. Gordios kıza birlikte gelmesini ve kurban sunarken kendisine yardım etmesini söyledi. Kız da bunu kabul etti. Kurban işi bittikten sonra kızla evlendi. İşte o eşek kulaklı, içi altın hırsıyla dolu Midas bu evlilikten doğdu. Midas yetişmiş, delikanlılık çağına basmıştı. O sırada Frigler toplumu içten içe kemiren bir iç savaşla meşguldü. Kehanet, gün gelecek bir savaş arabasının kendilerine bir kral getireceğini ve onun savaşı durduracağını, barışı yeniden tesis edeceğini bildiriyordu. Tam o sırada ailesiyle birlikte çıka gelen Midas, arabasıyla toplantı halinde olan halkın içine daldı. Gordionlular kehanetin işaret ettiği kişinin o olduğuna hükmettiler ve onu kendilerine kral yaptılar. İç savaşı durduran Midas, babasının esrarengiz arabasını kutsal emanet olarak Akropolis'e götürdü ve Zeus'a adadı. Düğüm kızılcık kabuğu lifinden örülmüş olan sağlam bir iple yapılmıştı ve iç içe geçmiş çetrefildi. Öyle ki her iki ucu da görünmüyordu. İskender düğümün başına oturdu ve çözmeye çalıştı ama başaramadı. Sonuçta pratik zekasıyla nasıl çözüldüğünün sorun yaratmayacağını düşünerek kılıcı çektiği gibi ipi kesip attı. O gece çakan şimşekler ve düşen yıldırımlar mucizenin gerçekleştiğine işaret ediyordu.